Temenni.
Temenni ve önerilere geldik. Bu konuda Halil Bey'e söz verin.
Sayın Başkan, Sayın Divan, biraz önce stevia bitkisinden bir çay içtik. Emeği geçen tüm arkadaşlara
Moringa mıydı, stevia mıydı? Can. İkisi karışık mı? Tamam.
karışık, evet. Şimdi geçen yıl bu zamanlar yine bütçe yaparken Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüz yeni kurulmuştu. Dolayısıyla bütçesi de yoktu. Tabii yedek ödenekten zaman içerisinde gerekli olduğu zamanlarda ödenek ayrıldı. Arkadaşlarımız bu süre içerisinde çeşitli çalışmalar yaptılar. Ben teşekkür ediyorum. Bir mahallemizde bu bitkiyi yetiştirdiler ve şu anda da çayını içtik. Alternatif ürünler arasında bölgemizde de yetiştirilirse çalışmalarını yürütüyorlar. Bu anlamda ben teşekkür ediyorum arkadaşlara. İkincisi bu gündemde söz alıp kısa bir konuşma yapmak istedim. Amasra'daki iş cinayetiyle ilgili. Aslında bu bir katliam, bir iş cinayeti. Yani bir kaza veya herhangi bir şey değil. Yani dünyada maden kazalarında birinci sıradayız. Önlem, işçi sağlığı ve iş güvenliği konusunda önlem alınmazsa biz daha çok ah vah geçmiş olsun şehit ve benzeri şey üzerinden soruşturmaya varmadım. Daha soruşturmaya geçmedim.
Evet. Buyurun Halil Bey.
Yani ben bir iş cinayeti olduğunu belirtiyorum.
Halil Bey, Aysel Hanım söz alır.
Tabii ki soruşturulacak. Ama Soma 301 madenci başta olmak üzere Ermenek ve Torunlar ve benzeri birçok madende sonuçları görüyoruz. Buradaki temel sorun aslında sermayenin acımasız, kana doymayan, emek sömürüsüne doymayan hırsı, kapitalizmin yoğun sömürüsü, 18. yüzyıl döneminin yoğun sömürüsü olarak görüyorum ben. Burada işçi sağlığı ve iş güvenliği anlamında içimizde sermaye sahibi arkadaşlarımız, fabrikası olan arkadaşlarımız da var. Mutlaka yapıyorlardır. Bu konuda bu konuya önem arz etmek veya dikkat çekmek istiyorum işçi sağlığı ve iş güvenliği ile ilgili. İkincisi, gerçekten insan kanı sudan ucuz. Yani çeşitli iddialar var. Şimdi geldim hukuki boyutuna. Çeşitli iddialar var. Bu iddiaların bir an önce soruşturulması ve ülkemizin artık bir kader veya bir fıtrat üzerinden bu tür kazaları, iş cinayetlerini konuşmaması gerektiği düşünüyorum. Ben bir din insanı değilim, din adamı değilim. Kimin şehit olup olmayacağına da karar veremem. Ama bir şehitlik şeyi üzerinden de olayı hafifletmek, Ve aileleri veya çevreyi veya işçi sınıfını şehitlik üzerinden biraz daha yumuşatmak doğru değildir diyorum. Dolayısıyla bu bir, yeniden söylüyorum, iş cinayetidir. Ölenlere rahmet diliyorum. Yakınlarına sabırlar diliyorum.